Çok eski zamanlardan.
Kanlı Nigar müzikali sanatseverlerle buluşuyor. Antalya Devlet Opera ve Balesi, Türk tiyatrosunun en önemli eserlerinden Kanlı Nigar'ın prömiyerini Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde yapacak.
Kanlı Nigar oyunu için artık sayılı gün kaldı. Oyuncular makyajlarını yaptı ve o özel gece için sahnede son kez provalarını yapıyor.
Kocasından şiddet görmüş kadınları çatısı altında toplayan bir kadının hikayesini anlatan eser, Haldun Özörten tarafından sahneye koyuluyor.
Kanlı Nigar aslında bir Hacivat ve Karagöz hikayesidir. Biz biraz farklılaştırdık oyunu. Daha çok bir kadın hikayesine döndürdük. Günümüzdeki kadına baskıyı, kadına şiddeti ön plana getirmeye çalıştık. Ve bunun için de Nigar'ı kocasından dayak yiyen, toplumdan baskı gören bütün kadınları evine toplayıp namusuyla çalışmaya başlayan ve ayakta durmaya çalışan bir kadın haline getirdik. Mahalledeki baskı seviyesi arttıkça, Nigar'dan faydalanma isteği arttıkça Nigar'ın bu insanlarla başa çıkışı komik bir biçimde seyirciye aktarılıyor.
İki perde olarak sahnelenecek eserde Semiha Boran, Emel Öziş, Fatih Şanal, Ümit Tekinay, Toygarhan Altuner ve Taner Ölçen gibi isimler oynuyor.
Kanlı Nigar çocukluğunda çok trajik olaylar yaşamış, çok küçük yaşta öksüz kalmış ve bir konağa hizmetçi olarak verilmiş ve bütün çocukluğu boyunca konaktaki işte sahipleri tarafından eziyet görmüş ve belli bir yaşa geldiğinde de, ergenlik yaşına geldiğinde de konağın sahibi tarafından cinsel istismara uğramış bir kız çocuğu. Sonrasında bir şekilde kaçmanın bir yolunu buluyor konaktan ve sonra o hayatın acı yüzüyle karşılaşıyor.
Müzikalde dekor tasarımı Özgür Usta, kostüm tasarımı Nursun Ünlü, koreografi Serhat Nüfusçu imzasını taşıyor.
Kanlı Nigar oyununda Haydar karakterini canlandırıyorum. Döneminde küçük bir mahallede maddi olarak daha varlıklı, namus bekçisi diye nitelendirilen ama işin aslı öyle değil.
Cem İdiz'in besteleriyle renklenecek oyun 22 ve 25 Ocak tarihlerinde saat 20'de sahnelenecek.
Bir hikaye anlatacağız. Nigar'ın hikayesi. Güzel, fettan, dul bir kadının hikayesi. Kadın deyince toplumdaki kadının rolü, hele erkek egemen toplumlarda kadınlar neler yaşıyor. Bu arada mahalle kavramı ve mahallede olup bitenler, bütün bu katmanları hoşça böyle, keyifle, mizahla anlatan, düşündüren öyle bir eser işte.
Oyunun biletleri Haşim İşcan Kültür Merkezi opera gişeleri ve internet üzerinden satın alınabilecek.